Merhabalar değerli arkadaşlar, takipçiler. <clears throat> Hayatında aşk acısı yaşayanlar. Bugün ben size çok güzel bir ritüel paylaşacağım. Bu ritüel hiçbir yerde yok. Bulamazsınız da. Bulursanız da bilin ki benden kopya yapmışlar. Şimdi arkadaşlar bana çok çok aramalar geliyor. Çok çok mesajlar geliyor. Lütfen bana değil benim asistana yazın. Bir sıkıntınız oldukta bana değil asistana söyleyin. Çünkü ben yetişemiyorum. Ben hem bakım yapıyorum, hem işlem yapıyorum, hem böyle videolar yapıyorum, hem kitap işi yapıyoruz. Yani o kadar yoğun şekilde çalışıyorum ki görüyorsunuz. Gece gündüz sizinleyim zaten. O yüzden arkadaşlar bir sıkıntı oldukta randevu alın ve size yeni numara paylaştım oradan. Videoların altında o numara olacak arkadaşlar. Bu şekilde benimle iletişime geçip bireysel yardım alabilirsiniz. Şimdi benim size burada ritüellerde paylaştığım ritüeller kimler için? Bu ritüeller hacıya hocaya gidemeyen, medyuma gidemeyen, maddi gücü olmayan insanlar için. Niye? Çünkü biliyorsunuz bir medyuma, bir hacıya, bir hocaya gittiğinde bir para talep ediyorlar. Bu da artık normal arkadaşlar. Niye? Çünkü o insan size zamanını harcayacak, malzemelerini harcayacak. Hakiki medyumu diyorum arkadaşlar. Asla bu sahtekarları aklınıza getirmeyin. Hırsızları aklınıza getirmeyin. Bu insan size kendi çoluğunun, çocuğunun, ailesinin zamanını size verecek hak var ortada. O yüzden kınamayın bence. Ama gidemiyorsanızsa, öyle bir şansınız yoksa, maddi bitmiş durumdaysanız benim ritüellerimi açacaksınız, yapacaksınız. Her şeyi de benden beklemeyin arkadaşlar. Ben bir kişiyim, siz yüzlerle, siz binlerle siz. Ben alırım günde 10-15 kişinin işini ama ondan fazla alamam, mümkün değil.
Şimdi bir kişiye ben işlem yaptıkta 40 gün o kişiye ben mumlar yapıyorum. Mumlar yakıyorum. Bakın en az benim mumlarım 200, 300, 400 hatta 500 tek mum yapıyor. Şimdi biliyorsunuz ben bir tek mumla çalışmıyorum. Tılsımlar yazıyoruz. Otlar kullanıyoruz. Yağlar kullanıyoruz. Bulunmayan yağlar kullanıyoruz. En pahalı da onlar. Hiç kimsede görmediğiniz bazı tüstü kömürler var. Onu da bulamazsınız. Rus ülkelerinde, Hristiyan ülkelerinde bulunur ama. Ama bulunur desem bile sen gidip onu papazdan alamazsın. O papazda oluyor bir tek. Şimdi Baku sen bura lütfen ben konuşuyorum. Yorum yazmayın henüz canlıda. Çünkü ben konuşuyorum. Dikkatimi dağıtmayın. Ritüel öğretiyorum. Yardımcımın numarası var. Paylaştı. Nur Hanım sık sık paylaş ki insanlar görsün de bana değil sana yazsınlar. Çünkü hiç zamanım yok. Şimdi arkadaşlar bu ritüel ne için? Ritüelimize gelelim. Konunu dağıtmayalım. Eşin gitmiş. Bu devirde maalesef eşler çoluk çocuğu ailesini bırakıyor. Çoluk çocuğun rızkını elin kadına yediriyor. Bazen hayat kadınlarına yediriyor. Bazen evlenmiş, boşanmış, dul olan kadınlarla beraber oluyor. Bazen bekar kadınları bile, kızları bile utanmadan hayatlarına sokuyorlar. Seninle evleneceğim diye öyle insanlar da var. Ama lütfen yapmayın. Hiçbir çocuğu öksüz bırakmayın. Yuva yıkanın yuvası olmaz dediler ya, bu yalan değil arkadaşlar. Bu hakikaten öyle. Ya babalarımız, dedelerimiz, atalarımız boşuna dememiş. Yuva yıkanın yuvası olmaz. Ben size ne kadar desem de siz bildiğinizi yapacaksınız ama içinizde kulakları sağır olmayıp beni duyan insanlar var ve onlara sesleniyorum. Lütfen bu çocukları öksüz bırakmayın. Bu anneleri bana muhtaç etmeyin. Benim içim acıyor. Ben bak konuşuyorum, bakım zamanı konuşuyorum. O kadar üzülüyorum ki o stresten çıkamıyorum. Neden? Neden çocuklar ortada kalıyor? Neden çocuklar öksüz kalıyor? Yazık, günah.
Şimdi ben sık sık size ritüeller, uygulamalar, hatta büyüler bile paylaşıyorum. Şimdi diyeceksiniz ki abla, hocam büyü günah. Evet, büyü günah aslında ama bir eşi, çoluğu çocuğu ortada kaldıysa, rezil rüsvay olduysa, bir ekmeğe muhtaç olduysa bu en büyük günah. Ve ben bir eşi birine getireceğimse, yuvasına döndüreceğimse, bu da günah olacaksa olsun bana günah. Günahın kralı olsun boynuma. Hazırım ben. Bana gelip burada neyin günah, neyin sevap olduğunu söylemeyin. Ben artık biliyorum. Çünkü yıllardır insanların kahrını çekiyorum, üzüntüsünü yaşıyorum. İnsanlar için ben neler yapıyorum ki mutlu olsunlar. Ama asla kötülük yapmıyoruz. Ve benim kanalıma abone olan arkadaşlar, işleri ayırıp çocukları, küçük çocuklar bir de ayırıyorlar ya, ona hiç dayanamıyorum. Ona hiç dayanamıyorum arkadaşlar. O yüzden bu ritüeli paylaşmak mecburiyetinde kaldım. Bakın bu benim mutfağım. Ben aşçıyım ve size mutfağımın en sırlı, en değerli yemeğini paylaşıyorum, böyle diyeyim size. Şimdi ben size paylaşacağım. Siz orada doğru dürüst yapacağınızı ben bilemem. Ben ona garanti veremem. Benim işim size öğretmek. Siz doğru yapacağınız artık size kalmış. Doğru günde, doğru saatte, doğru malzemeyle harfiyen yaptın mı bil ki senin işin olacak. Her zaman evde kırmızı mum bulundurun arkadaşlar. Kırmızı mum üzerine meleklerin ismini, benim ismimi yazarak yakın, o evde huzur olacak. Size söz veriyorum. Çünkü neden eminim kendi ismimi yazdırıyorum meleklerle beraber? Çünkü ben melek timsali insanlara o kadar iyilik yapıyorum ki onur bende var. Yani benim gücüm yetecek ve bunun garantisini veriyorum. Ve insanlar bana yazıyor, abla çok zor durumdaydım. Lütfen yorumları okuyun, toplulukta paylaştıklarımı okuyun. Diyor abla çok zor durumdaydım. İsmini andım, işim düzeldi. Yani bu mucize değil mi sizce? Çok mucize, çok büyük bir mucize bence. Allah bu mucizeni bize verdiyse, bana verdiyse ben de size veririm Allah'ın izniyle. Siz de şifa bulursunuz. Herkes şifa bulsun arkadaşlar. Kimse yarı yolda kalmasın. Kimsenin hayatında aşk acısı, eş acısı olmasın arkadaşlar. Herkes mutlu olsun ben. O yüzden bunu yapıyorum.
Allah'ımı sevdiğim için, meleklere inandığım için, insanlara iyilik yapmak niyetine yapıyorum. Şimdi önümde arkadaşlar bu işlem için malzemeler var. Eşin gitti. Hiçbir medyum, hiçbir hoca sana fayda edemiyor veya gidemiyorsun, paran yok, yaptıramıyorsun. Bak, parası olanlara ait değil. Tamam mı? Parası olanlar lütfen parasını versin de işini yaptırsın. Parası olmayanlara ait. Alıyorsun bir kırmızı mumunu. Burada kırmızı mumu görüyorsun. Üzerine yazmışım ben. Bir kırmızı mumu aldın. Tamam mı? Üzerine Eros, Amur, bir de bu işareti yazdım. Ben bu ritüeli, yani bu mumun Eros'u, Amur'u başka videomda paylaşmışım. Onu da izleyebilirsiniz. Ama burada da kullanıyoruz bu meleği. Zaten melekler kitabımda meleklerle iletişimi size öğreteceğim. Sevgilin gittiyse, eşin gittiyse ama sevgilin nasıl sevgili olacak? Onun eşyası, bakın, gömleği, kilotu, çorabı, atleti, bir şey sende olacak. Eğer sende eşya yoksa hiç bu ritüeli yapma. Sana ait değil. Git, bir sürü ritüelim var. Onları yapabilirsin. Aşk, sevgiyle ilgili bir sürü ritüelim var. Yine de olacak. Hedefim zaten sizle 10.000 tane video yapmak. Allah'ın izniyle o da. Allah ömür verirse, güç verirse. Ətir olmaz canım. Ətir olmaz, yok. Bak ne dedim? Bedenine dokunan eşya. Soru sormayın. Kırmızı olmasa beyaz olsa olur mu? Kilot değil ətir olsa olur mu? Yani parfüm olsa olur mu? Ayakkabı da olsa olur. Tamam, yeter ki bedenine dokunan eşya. Şimdi burada ben örnek koydum. Şu an ben kendi danışanıma bunu yapıyorum. Burada şu an 3 tane danışanımın işlemi var. Birinin tişörtü geldi, birinin çorabı geldi, bir tanesinin de kilotu geldi. Tamam mı? Bunu biz yapıyoruz ki eş geri gelsin. Çoluğa çocuğa dönsün. Çoluk çocuk yoksa yine de gelsin. Biz bunu onun için yapıyoruz arkadaşlar. Ve bu iş yapılıyor ay doğduğunda, dolunaya kadar ve çift günler. Yani böyle diyeyim size. Salı, Perşembe, Cumartesi. Bakın bugün tam bu işlemi yapacak gün. Bugün yapabilirsiniz. Tamam mı?
Bunu 7 gün yapacaksınız. Eşin gelse bile 7 gün gizli şekilde bunu yapacaksın. Tamam mı? Şimdi bize lazım iç çamaşırı veya bir eşyası, kırmızı mumumuz ve yatak odamızda yatak. Bazanın altı. Başka ne diyorsunuz? Buradan yazın da ben okuyayım. Yatağın altı, döşeğin altı. Tamam mı? Orada bu eşyaları önce bir mumumuzu yakıyoruz. Eros, Amur meleklerini 41 kere çağırıyoruz. 41 kere çağırıyoruz. Nur Hanım bir de bunu not edelim mi kitabımıza? Çağırıyoruz. Diyoruz ki bana gel, bana yardım et. Ben filan kesten doğma filan kes. Eşim filan kesten doğma filan kesin bana gelmesini istiyorum. Yuvasına dönsün. Artık benim değerimi bilsin. Bana yardım et diyorsunuz meleklere. Ve sizin bu mumunuz, bakın bu mum, görüyor musunuz? Mumun ateşini. Bir de bu arada mumun ateşinde melek geldi sanki de. Yoksa ben mi yanlış görüyorum? Sarı bir şey var, oynuyor. Bilmiyorum artık. Bu mum böyle çığlık atmaya başlayacak. Tamam mı? Baktın çığlık atıyor, bil ki melek senin yanında. Tamam mı? Melek senin yanında. Nasıl ki benim melekler burada. Baktın çığlık atıyor, bil ki melek senin yanında. Ve sen o meleğe diyorsun. Ben filan kesten doğma filan kes, bana yardım et. Benim eşim filan kesten doğma filan kes, bana gelsin. Eşine gelsin, geri dönsün evine, yuvasına, mutlu olsun diyorsun. Sonra alıyorsun bu giysini. Tişört, kilot, artık çorap dediğim gibi. Neyse elinde bedenine dokunan. Koyacaksın döşeğin altına. Gece tam 12'de da keçirmeyin. Keçirdiniz mi o iş olmuyor. Gece 12'de oturacaksın. Dua okuyacaksın. Duanı ben şimdi size okuyacağım da yabancı bir dua. Altta da ben bunu yazarım. Ama arkadaşlar duanı yaparken lütfen benim ses kaydımı dinleyin. Videonu başa sarıp sarıp dinleyin. Tamam mı? Çünkü videonu baştan dinleyerken o sesimi alacaksınız. Dua nasıl okunur? Yabancı dua olduğu için biraz zorlanabilirsiniz ama mecburen yapacaksınız.
Rusça bilen arkadaşlara kolay. Yok, Rusçası olmayan arkadaşlara biraz zor. Bir de arkadaşlar bu Müslüman işlemi değil, haberiniz olsun. Tamam mı? Bilin ki sizin bu hocanız, bu medyumunuz her dil, din artık ne varsa biliyor. Gerekirse insan hayatını kurtarmak için her şeyi kullanıyor. Bir tek şeytanı kullanmıyor. Tamam mı? Bir tek şeytanı kullanmıyor ama metafizik ne varsa ayrım koymam. Ben hep derim ya, dil, din, ırk, cins, bunlara ayrım koymuyorum. Herkese, insanoğlu herkese yardım ediyorum ben. Bir tek benden kötülüğü istemeyin. <clears throat> Bir tek benden yuva yıkıp adam öldürmek gibi deli deli şeyler istemeyin. Ben dün bir tanesi yazmış. Eğer ben dinliyorsansa seni hemen engelledim. Hiç dinlemedim. Diyor ki bana o kadar kötüyüm ki şeytana bile satın alırım. Şeytanı bile satın mı alırım? Böyle bir laf dedim. Bir kızdım, bir de gördünüz mü? Meleklerim yine burada. Bakın bakın bakın. Mumluğun altına bakın. Mumluğun altında görüyor musunuz? Şimdi burada. Bilmiyorum, ışık yansıması olamaz. Bunlar melekler. Başka zaman niye gelmiyorlar? Ben bir sürü canlı yapıyorum. Hiç böyle bu kadar melekleri görecek olmamıştık. Tamam. Ritüeli bir daha anlatıyorum arkadaşlar. Kırmızı mumumuzu yakıyoruz. Meleklerimizi çağırıyoruz. Yardım istiyoruz. Sonra eşimizin giysisini, neyi varsa artık alıp döşeğin altına koyacağız ve 7 gün yapacağız. İşlem gelen aydan dolunaya kadar olan günlerde yapılıyor. Çift günde yapılıyor. Yani salı, perşembe, cumartesi günleri yapılıyor. Başka günler yapılmaz. Etkisi olmaz. Bir de ritüel 7 gün gece saat 12'de her gün yapılıyor. Ara vermeden. Lütfen kadınlara diyorum. Adetlisin lafını bana yazma. Adetliyim lafını bana yazmayın. Adetli olsanız yapmıyorsunuz. Erkekler de bunu yapabilir. Fark etmez. Herkes yapabilir. Yeter ki eşi olsun. Onun giysisi onda olsun veya beraber yaşıyorlar ya böyle evli gibi. Ama böyle nikahları olmasa da evliler, eşyaları var. Onlar da yapabilir. Sonuçta bir eve taşınmışlar, bir damın altındalar. Evli sayılır benim gözümde. Ama başka eşi varsa yapamaz. Tamam mı? Başka eşe gerek yok. Şimdi aldık, giysini koyduk döşeğin altına, okuyoruz. Вещь с твоего тела сняла на 7 дней. Под матрас прятала.
Высшие силы помочь умоляли. Матрас перевернись. Моего мужа filan kes, burada ismini söylüyoruz. Домой верни. Amin. Çok kolay, çok kısa. Bunu biz 41 kere söylüyoruz. 7 gün yapıyoruz. Eşin geldi mi? O eşyanı asla ona giydirmiyorsun. Ben bu duanı videonun altında paylaşmaya çalışacağım. Yok eğer paylaşamazsam da zamanım olmazsa siz benim laflarımı ezberleyin. Yani bir daha söylüyorum. Вещь с твоего тела сняла на 7 дней, под матрас спрятала, высшие силы помочь умоляла. Матрас перевернись, моего мужа filan kes домой верни. Amin. Şimdi bunu yazıyorsunuz önceden bir kağıta, ezberleyin. Diliniz bu laflara alışsın. Tamam mı? Diliniz alışsın. Şimdi diyeceksiniz ki ondan sonra arkadaşlar ne yapıyoruz? Eşimiz geldi. Biz bu eşyanı saklıyoruz. Sağlam yerde gizletin bunu. Tamam mı? Saklayın. Çok sağlam. Kimsenin eline ulaşmasın. Ve sakladığınız şey kırmızı bir, bak kırmızı bir şey olsun arkadaşlar. Bez olsun. Kırmızı bir bezin içinde saklayın. Bu şekilde. Kırmızı bir şeyin içinde saklayın arkadaşlar. Tamam mı? Kırmızı bir şeyin içinde saklayın. Asla kimsenin eline ulaşmasın. Çok geçerli ritüel. Bugüne kadar, bu yaşıma kadar kime yaptıksa veya kime yaptırdımsa, kime bunu verdimse onun eşi geldi. Onun eşi geldi. O yüzden %1.000.000 garantili işlem. Bu işlemi kimde tutacak onu da diyorum. Üzerinde büyü musallat yoksa, büyülü, musallatlı, evde 100 tane muskalı olan arkadaşlara sesleniyorum. Onun işlemi olmaz. Evinde muska tutmayacağım. Lütfen benim kanalımı izleyin, benim ritüellerimi yapanlar benden önce hocalardan muska tutmayın evde. Çünkü çalışmaz o iş. Çakışır. Çakışır. Benim melekler kabul etmiyor başkasını. Onlar böyle şımarık. Böyle diyeceğim size. Bir tek onlara bağlı olmanızı istiyor. Onu sevmenizi istiyor. Başka hoca, medyum bilmem ne. Hiç senin muskasını kabul etmiyorlar. Olduysa o işlem olmuyor. Çünkü sen bana geldin. Benim ritüelimi yapıyorsun. Sen benden aslısın ve kalkıp gidip beni başkasıyla değiştiğin zaman bana ihanet etmiş oluyorsun.
Bana ihanet ettiğin zaman ne oluyor? Ben görmesem de benim melekler görüyor. Ve asla size yardım etmiyor. Anladınız mı? Hayır, hayır ola niye etsin ki? Senin eşin sana ihanet etse sen onu affeder misin? Veya sevgilin, veya arkadaşın, veya kardeşin. Affeder misin? Hı? Etmezsin. Ben de etmem. O yüzden bana ihanet olmasın lütfen. Bu kadar zahmet veriyorum, enerji veriyorum. Bakın şu an benim bakım saatleri, paralara gelmiş insanlar. Ben onları bekletiyorum ki size ritüel vereyim. Bu ritüel öyle bir şey ki insanoğlu nasıl kitap yazar, şiir yazar, böyle gelir ya ilham. Aynı onun gibi bir şey. Bana bir ilham geldi ki bu ritüeli size vereyim. Anladınız mı beni şimdi? Benim olan size olan sevgime, saygıma, değerime siz de değer verin. Başka bir şey istemiyorum. İşlemi yapabilen yapsın. Yapabilmeyen de arkadaşlar yaptırabilir. Şimdi Dinara bunu yapman lazım. Zaten sana okunmuş bir şeyler göndermişim. Tamam mı? Sende okunmuş kilot falan olması lazım. Aynı bu işlemi yap. Bir de senin Rusçaya dilin döner. Ben hem Rusçasını paylaşacağım, tercüme etmeyi. Aynı sözleri Latincadan yani Türkçeden yazılacak. Bir bakayım, zamanım olsa yapacağım. Olmazsa yine diyorum. Siz burada ses kaydında sesimi dinleyin. O seste var. O sesi tek tek götürün yazın. Aynı ben söylediğim gibi yapın. Tamam mı? Doğum günü pastası yapılacak. Bir pasta alsam da onu yapsam, almam lazım ki yapayım arkadaşlar. Veya pastanı beklemeyebilirim. Birazdan bakacağım, randevularım aksata erteleyebilirsem onu da yaparız. Aklımda olsun, onu da yaparız. Zaten o da kolay. Onun üzerine, pastanın üzerine mum dizeceğim. Kaç tane mum, kaç defa okunacak duası var, onu da vereceğim size. Şimdi Dinara, daha önce ben sana gönderdim ya. Sen hangi Dinara'sın? Bir bana yazar mısın? Sana bağlanmış bir şey gönderdim ben. Şimdi arkadaşlar diyeceğim ki ben bu işlemi yapamıyorum. Hocam sen yap. O zaman siz bana o eşyanı göndermeniz lazım ki ben burada yapayım. Okuyayım, size vereyim. Tamam mı? Şimdi değerli arkadaşlar, bu çok geçerli bir işlem. Dinara, benim 3 tane Dinara olan danışanım var. Sen bana yaz da ben bakayım hangisisin sen.
Randevu almak isteyenler, iletişimde olmak isteyenler, bir derdini söylemek isteyenler benim bu numaralarımdan 552 304 29 83 numarasından asistanımla iletişime geçiyorsunuz. O size randevu veriyor ve benle iletişim bağlıyorsunuz. Ben size özel bakım, bireysel bakım, tedavi, ön yardım, tavsiyede bulunuyorum ve benim tavsiyelerim de işlemlerim de %1.000.000 tutar. Benim tutmayan işlemim yok. Eğer birisinde tutmuyorsa o demek ki tutacak zamanı değil. Bakın Mart'tan bu yana bir kadınla çalışıyordum. Mümkün değildi. Bu kadar insanın işi 3 günde, 5 günde, bir gecede oluyorsa bu kadınınki olmuyordu. Eşi başka kadının yanındaydı. O başka kadın da Arabistan'dan büyü yaptırıyordu. Biz savaştık o kadınla. O yaptı, ben yaptım. O yaptı, ben yaptım. Sonunda eşi geldi. Sonunda eşi geldi. Yani eğer bunlar geliyorsa, sürekli ben canlıdaysam, sürekli ben bir dualar paylaşıyorsam, size kargolar çıkartıyorsam bence benden gerçek birisi olamaz. Hakikaten gerçek bir medyum adresindesiniz siz. Medyumun anlamını da bilmeniz lazım. Aslında ben biyoenerjist, şifacıyım ama medyum o demek ki hepsini içinde, yani hepsi içinde var. Bakım yapabiliyor, yardım edebiliyor, enerji verebiliyor, tedavi edebiliyor. Ondan sonra sıkıntını, büyünün yerini bulabiliyor. Onu iptal edebiliyor, şifa verebiliyor. Yani medyum dedin hepsi onun içinde. Bir tek ben şifacı diyemem kendime çünkü bakım da yapıyorum. Bir tek ben kendime falcı diyemem. Sevmiyorum falcı lafını çünkü falcılar bakar, işlem yapamaz. Zayıf kalır medyumların yanında. Bunu da biliyor falcılar. Bu lafıma göre de benden küsemezler. Doğru, doğruya doğru diyorum. Herkesin bir kaderi, bir nasibi, bir yolu var. Biri doktor olur, biri de hemşire olur. Ona benzer. O yüzden arkadaşlar benim şu an bakımlarım var. Onlara dönmem lazım. Onlara biyoenerji yapacak arkadaşlarım var. Danışanlarım var. Onlarla ilgilenmem lazım. Siz de bir sıkıntınız varsa iletişime geçin. Yok hacıya hocaya medyuma gidemiyorsanız lütfen benim bu ritüellerimi kullanın. Hayrını görün ve herkes de hayrını görecek. Hayrını görmeyen insan yok. Tamam mı? Kendinize çok iyi bakın. Sizleri öpüyorum, seviyorum. Belki birazdan yine canlı yapabilirim. Ben siziz duramıyorum, yapamıyorum, bilmiyorum. Bağımlı yaptınız kendinize beni. Öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Beni neden takip ediyorsunuz? Beni seviyor musunuz? Beni sevmiyor musunuz? Sesim size iyi geliyor mu? Ritüellerimden fayda görüyor musunuz?
Hangi dualardan fayda, hangi ritüellerden fayda gördünüz? Yorumda bekliyorum. Burada değil. Canlıda değil. Canlı çünkü okuyamıyorum ben. Yorumu okuyabiliyorum ve beğenilerimi atıyorum ki seni gördüm, seni okudum, senin yazdığını beğendim. Sevdin, sevmedin fark etmez. Bana yorumda yaz. Ben onu canı gönülden okurum, mutlu olurum. Dün gece dedim, valla bilmiyorum 100'den fazla bana mesaj geldi, yorum geldi. Yani sizin için bu yaptığım eziyete değermiş arkadaşlar. Gece uykusuz kalmaya değermiş. Sabah biliyor musunuz uyandım sanki böyle beni duvara duvara vurmuştular. <laughs> Her tarafım ağrıyordu. Hem sizle konuşuyorum, hem size biyoenerji yapıyorum, hem size dua yapıyorum. Yani bir insan bedeni ne kadar dayanır onu bilemem. Teşekkür ederim Kamil Bey. Ve inşallah verdiğim kargonu güzel şekilde yapıyoruz. Faydasını inşallah görün. Hepiniz mutlu olun. Evlenemeyenler evlensin. Evli olanlar mutlu olsun. Çocuğu olmayanların çocuğu olsun. Çocuğu olanlara da Allah şifa, güzel baht nasip versin. Sizleri çok çok seviyorum. Sevgimi de zaten 100 kere de söylesem az ve bunu kanıtlıyorum size. İşlem tutan arkadaşlardan bir ricam var. Bana videolar gönderiyorsunuz. Hangi dua, hangi ritüelde siz fayda gördünüz? Onu ben insanlara göstereceğim ki insanlar da aynısını yapıp fayda görsünler. Çok teşekkür ederim hepinize. Sağlıcakla kalın.